Ee, Ebe, sıra sende. Ben buradayım.
Vay, ne çabuk gittin oraya.
Buradayım Caillou. Selam Caillou. Selam Caillou.
Ama daha şimdi sen...
Yo. Biz ikiziz, unuttun mu?
Hey Jeffrey, Jason, bir şaka yapalım ister misiniz? Anneciğim, gel bu aynaya bir bak.
Peki.
Senin sıran Caillou.
Sağ ol Jeffrey, gel bak anne.
Oo. Dur bir saniye. Bu bir pencere. Sizi gidi akıllılar.
Baba, biz tuvalete gidiyoruz. Jason'ın çantasını tutar mısın?
Tabii ki.
Çantama iyi baktınız, sağ olun.
Ne kadar çabuk. Sorun değil Jason.
Çantama iyi baktınız, sağ olun. Şimdi alabilir miyim geri?
Jason, sana az önce çantanı verdim ya.
<laughs> Hayır, biz daha şimdi geldik.
Bak şimdi. Çok pardon Jason. E ben kime verdim peki? He, tamam. Oh, tabii ki. Jeffrey. <laughs> Çok komik.
Hey, Rosie, arkadaşımla tanışsana.
Benim adım Jason.
Jason.
Evet benim. Bir sihir görmek ister misin Rosie?
Jason.
Tada!
Jason. Jason. Merak etme Rosie, onlar ikiz, bak. Aynı görünüyorlar.
<laughs> Benim adım Jeffrey.
Jason'lar.
Bak bu amcamın verdiği doğum günü hediyesi.
Vay!
Bunlarla her türlü şakayı yapabiliriz. <laughs>
Hangisiyle başlayalım dersin?
Emin değilim. Hadi sen karar ver Caillou.
Hmm. Oh!
Hadi, hadi.
O neydi? Çok komik çocuklar.
Oh, selam Leo, Caillou. Ne yapıyorsunuz?
Sana fıstık getirdik babacığım. Yemek ister misin?
Bana mı? Çok düşüncelisin Caillou. Sağ olun.
Wow! <laughs> Ah çocuklar alemsiniz.
Tamam. Oo. Bu fare, sakin ol Rosie. Bu gerçek değil.
Sadece bir şaka Rosie.
Bak. Hmm, hadi gel Rosie. Benim bir fikrim var. Ah, işte buradalar. Selam Rosie. Caillou. Oo, selam Leo.
Merhaba.
Büyük anne, meyve suyu ister misin? Oo, aa, evet Caillou. Zaten ben de biraz susamıştım. Rosie, buz vermem için bana yardım edebilir misin?
Buzlar! Buzlar!
Çok teşekkürler ikinize de. Oh, oh, hay Allah. <laughs> Bu bir şaka mıydı?
Evet.
<laughs> Vay, ilk neyi oynasak Clem? <gasps> Skee-Ball, benim en sevdiğim. Evet, olur mu baba?
Tabii Caillou. Hadi o zaman.
Clem. Wow, iyi atış Clem.
Tamam Caillou, bu son hakkın. Derin nefes.
Evet, Caillou.
Aferin Caillou.
Yaşasın. Bu kuponların hepsini harcayalım.
Hepsini hemen harcama sakın.
Çarpışan arabalara yarışalım Caillou. <laughs> Sana bunu ödeteceğim Caillou. Vay, çok zevkliydi.
Ah çocuklar, bu harikaydı. Acıkmış olmalısınız. Peki, ne istersiniz?
Hmm. Bakalım bunlarla ne alabiliyoruz? Masa hokeyi. Evet. Aa, dişim dondu.
<laughs> Bayağı soğuk bir milkshake değil mi Caillou?
Mini golf. Hadi koş. Oo. Böyle dümdüz nişan al Clem. Çok sert vurma ama çok da hafif olmasın.
Olmak üzere Clem. Bir vuruş daha ve skor.
One, oh! Neyin var Caillou? Palyaço, biraz korkunç gibi Clem. Başka bir şey oynayalım mı? Hayır, önemi yok. Hadi oyunu bitirelim.
İşte bu Caillou. Yapabilirsin. Vay Caillou, tek atışta soktun.
Başardık Clem. Evet. Hadi gidip ödülümüzü alalım. Aa evet, az daha unutuyorduk.
Ee Caillou, günün iyi geçti mi?
Çok iyi.
Caillou ve ailesi için özel bir gündü. Rosie'nin doğum günüydü ve ailecek açık havada doğum günü partisinin keyfini çıkartıyorlardı.
Anne, anne, lütfen zıplama evinde oynayabilir miyim?
Peki Caillou, ama dikkatli ol ve ayakkabılarını çıkarmayı unutma.
Ama ben çıkarmak istemiyorum.
Söz dinlesek iyi olur Caillou.
Aa.
Caillou zıplama evinde çok eğlendi. Ama öbür çocuklar çok haşince oynamaya başladılar.
Hey, hey, dikkatli ol.
Güvenle aşağıya indikten sonra Caillou yeni bir oyun aramaya başladı.
Hey Caillou, İyi misin sen?
Caillou cesur tavrını takındı. Sonuç olarak oynayabileceği başka oyunlar da vardı.
Hey, hadi eşeğin kuyruğu oyununa gidelim.
Caillou ve arkadaşları eşeğin kuyruğu oyununu oynamaya başladılar. Başları döndü biraz.
<laughs> Leo, kuyruk orada olmaz ki.
<laughs> Tamam tamam. Sen dene Caillou.
Oh, hayır. Kuyruk orada da olmaz ki. Hey, bakın, pastayı getiriyorlar.
Hadi bakalım çocuklar, toplanın. Rosie, bir dilek tutmayı unutma. Rosie doğum günü için bir dilek tuttu ve bir seferde bütün mumları üfleyerek söndürdü. Ve... E o zaman hediyeler!
Oh, önce ben, önce ben. Olur mu anne?
Tamam Caillou, ne aldın bakalım?
İşte burada Rosie. Mutlu yıllar.
Rosie gözlerine inanamıyordu. Artık onun da oyuncak ayısı vardı. Teddy! Aferin Caillou, harika bir hediye.
Bir şey daha Rosie.
Sevgili Rosie, iyi ki doğdun. Çok güzel bir gün olsun. Sevgiler, abin Caillou. Oh Caillou, çok güzel ve iyi yazılmış. Çok iyi değil mi Rosie?
Evet çocuklar, pinyata vakti geldi.
İlk vuruşu Rosie yapacak.
Evet Rosie.
Rosie'nin geçirdiği en güzel doğum günüydü. Ve Caillou da çok güzel bir gün geçirdi.